Bu oyunda hileye yer yok. Bakın şimdi nasıl kazanacağım ben. Arada böyle lazım, bilmiyor, ne yapayım.
Sen yanlış anlatıyorsun.
Ağzım böyle. Ya ne çocuğu?
Böyle yapıyorum bak.
<laughs> Zorlu Center. <laughs>
Çok güzel. Mazlum. Mazlum.
Jet. Jetta. <laughs> Ne diyorsun?
Çay kazanı.
Çay kadını.
Kazanı. Is.
Kız.
Is.
Kız.
Is.
Kız.
Lan değil işte, değil. <laughs>
Meysen ailesi olarak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dudak okuma challenge yapacağız. Elimizde kartlar var. Kartların içerisinde kelimeler yazıyor. En kısa sürede en çok kelimeyi bilen kazanacak. Ortaya da bir iddia atıyorum. Kaybeden kazanan ne istiyorsa onu yapar. Ben kendi isteğimi hemen söylüyorum. Talha'ya makyaj yapacağım kaybederse.
Allah Allah.
Sen ne istiyorsun?
Madem o kadar iddialısın, o zaman sen de benim dediğimi yapacaksın.
Tamam. Tamam.
Ben de büyük bir maç var arkadaşlar. O maça giderken nerede izleyeceğimle ilgili bir fikir verirken bana izin vereceksin. Kazanırsam eğer.
Vermem.
<laughs> Ben makyaja okey diyorum.
Tamam, ben kazanacağım için sorun yok zaten.
Tamam o zaman, iddialıysan madem bu kadar.
Tamam, başlayalım hadi.
Hadi.
Bu oyunda hileye yer yok. Bakın şimdi nasıl kazanacağım ben. Uydu. Uy.
Uhu.
Uy. Du.
Tuzlu su.
Pas. Enerji.
Taş.
Enerji. E.
Ataç.
E.
E.
Ner. Ner.
Erzak.
Ne alaka? E. Enerji.
Ela.
Ya. Enerji.
Eczacı.
TikTok.
TikTok.
Jet.
Çiçek.
Jet.
Çeyiz.
Ya ne alaka ya? <laughs>
Çeyiz diyorsun.
Çeyiz ne alaka? Ben diziyorum onu. Jet.
Çiçek.
J.
Çizgi.
J.
Ç.
J.
Çizi.
Abi bilmiyorum.
Anlatamıyorsun.
<laughs> Aslan. As.
Aç.
Aslan pençesi. <laughs> Icardi. İ.
Anlamıyorum bak.
<laughs> Bak en sevdiğim love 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 love.
Bak. He, sevgili.
No.
Aşk. Romantik.
Icardi.
Ya arada böyle lazım, bilmiyor, ne yapayım. Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Bilgisayar masası.
Bilgisayar. Peçete.
Bilgisayar.
Peçete.
<laughs>
Bilgisayar. Laptop.
Bilgisayar.
Airbu. <laughs>
Ben biliyorum. Bak.
MacBook.
Yok. Bilgisayar.
Bilgisayar masası.
Evet. Story.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Story. Story.
Biskolata.
<laughs> Biz gold erkeği aynen. Story. <laughs> Ya ben bunu ciddiye alamıyorum. Zorlu.
Gözlük.
Yok. <laughs> Gülmem gitmiyor ki.
Müzik çok iyi bu arada.
<laughs> Konuyla ne alaka? <laughs> Bak. Beynini boşalt.
Beynini boşalt.
Oo, bunları biliyorsun. Zorlu.
Çocuk.
Zorlu. Zorlu Center.
Çocuk.
Ya ne çocuğu? Sıvacı.
İstifa.
<laughs>
Sen yanlış anlatıyorsun.
Ağzım böyle.
E böyle yapıyorum bak.
<laughs> Ener, e, ner,
E. La.
enerji.
Eczacı.
Enerji.
Gözlerin ela.
<laughs> Ensar kim?
Ensar.
Aa, bilmiyor bu. Enerji.
Bir daha söyle.
<laughs> Enerji. Enerji. Bak.
Eli açık.
Eli bol bol dilenci. Uydu.
Kürt.
<laughs>
Öyle söylüyorsun.
Vallahi pes edeceğim şimdi. Zorlu Center. <laughs>
Çok güzel. Sürem gidiyor, sürem hadi.
Son 30 saniye.
Jet.
Çiçek.
Jet. Jet. Jetta. <laughs> Jetta. Jetta.
Ceza.
Allah'ım ya Rabbim ya. Enerji. Ve yüzüme bak.
Pas.
Zor. Zor.
Çok.
Zor.
Çor.
Bak. <laughs> Abi çor diye bir kelime var.
Mürekkep.
Mürekkep.
Istaka. Istaka.
Kızlar.
Istaka. Okey.
Ötlek.
Okey.
Ha?
Instagram.
Instagram.
Sosyete. Sosyete. Sosyete.
Çocuklu aile.
Böyle şıkır fıkır. Jak. Sen bunu hayatta anlayamazsın.
Ne?
Boş ver, boş ver.
Bir daha söyle.
Spontane.
Ne?
Spontane. Spontane.
Spot ışık.
Spon.
Spon.
Tene.
Spontane.
Heh. Mazlum.
He?
Mazlum.
Narin.
Mazlum. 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 Günah.
Günah.
Sevgilim.
Tövbe.
Sevgilim.
Senin gibi.
Sevgilim.
Ben sevgilim.
Çay kazanı. Çay. Çay.
Çay.
Kazanı. Çay.
Ağzını biraz oynat, anlamıyorum.
Çay. Çay.
Çay.
Heh. Tut. Kazanı.
Çayın dibi.
Çay kazanı.
Çay kadını.
Kazanı.
Çay.
Kazan.
Yatak.
Kazan. Kazan. Kazan.
Kazak.
Çay kazanı.
Çay kazanı.
Mali müşavir.
He?
Mali.
Mal. Ben miyim?
Mali.
Mal.
Mali.
Mali.
Müşavir.
Mali müşavir.
Ha, duymuşsun demek ki bunu, sen sallama da.
Bunu saymıyoruz, duydum.
<laughs> Jak.
Çay.
Jak.
Çay.
Jak. Jak.
Sakız, sakız.
Bunu anlamaz, hayatta anlamaz. Jak.
Çay.
Jak.
Say.
Jak.
Çay.
Jak.
Çay işte.
Jak.
Ne?
Jak. Jak.
Ne diyorsun?
Istaka.
He?
Istaka. Istaka.
Instagram.
Is.
Kırgızlar.
Is. Istaka.
Bak ağzını böyle böyle oynat.
Bak. Is.
Kız.
Is.
Hırsız.
Is.
Kız.
Is.
Kız.
Is.
Kız.
Lan değil işte, değil. <laughs> Is.
Çiz.
5 kere kız deyince kız olduğu anlamına gelmiyor bak. Is.
Bak. Boşalt. Is.
Instagram.
Is.
Kız.
Is.
Hız.
Is. Is.
İnsan.
Istaka.
Ya biraz hızlı anlat. <coughs>
Sos. Sos. Y T.
Çocuk.
Sos. Y T.
Kilise.
Bak. Sos. Y T.
Çocuklu kilise.
Sos. Bak. Üç hece. Sos. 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 Sosyete.
Sosyete.
Heh. Oh, vallahi beni yordun ha. Mazlum.
Eğlence.
Mazlum. Bayağı da mazlum.
Bir daha yap. Mazlum.
Mazlum.
Bir daha yap.
Mazlum.
Mazlum.
Hı. Bu her şeyi bilir ben. <laughs>
8 puanla ben galip geldim.
Hileyle hurdayla.
Talha'ya sizin önünüzde makyaj yapacağım. Hem de kırmızı rujlu.
Hileyle hurdayla kazandın.
Ben hile falan yapmadım.
Sen benim şeyimde yarısında güldün, oynadın.
Bilemiyorsun, bir de böyle durmuşsun tabii ki.
Bana böyle yapıyorsun. Ben ne diyeyim ona? Ne? <laughs>
Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Ben ne dedim? Ben kazanırım dedim. Makyaj da yapacağım. Kırmızı ruj da süreceğim hatta.
Tamam, bunu baş başa özeldeyken.
Yo.
Kamera karşısında mı olacak? Eyvah eyvah.
Bu da ayak yapıyor. Maç izlemek için. Maç izle.
Hayır, zaten izleyeceğim de.
Maç izle. Nerede izleyeceksin?
İşte bakacağız, daha bulacağız bir yer.
İzin vermeyeceğim bir yer olursa vermem yani.
Kapatalım.